Merhaba arkadaşlar, adım Hasan Tekelioğlu. Bugün ticari bağ tesisine yönelik yer hazırlığı, aşı çıplak köklü asma fidanı dikim hazırlığı, dikim ve verim çağına kadar olan dönemdeki bakım işlerini anlatmaya çalışacağım. Bağ tesisi. Dikim öncesi bağ yerinin hazırlanması gerekir. Toprakta yeşil gübreleme ile işe başlamak en uygun yöntemdir. Toprak krizması yapılır, yapılan toprak tahliline göre gerekli miktarda organik madde verilir. Drenaj ve pH sorunu varsa giderilir. Fidan yerleri işaretlenir, dikim çukurları açılır, sertifikalı ismine doğru fidanlar temin edilir. Fidanlar dikilir. Bağ tesisi öncesi dikkate alınması gereken bazı hususlar. Vegetasyon analizi, hakim rüzgar yönü ve şiddeti, ihata, toprak derinliği analizi, erozyon, verimlilik analizi, tesviye, sanitasyon, anaç çeşit tozlayıcı gereksinimi, seçecek terbiye dayanak sistemi, sulama suyu kaynağı, akış yönü, damlama sulama hattı tesisi ve iş gücü teminidir. Bir yerde bağ tesis edeceğimiz zaman öncelikle ekoloji ve yönünden çok iyi etüt edilmesi gerekir. Ekoloji yönünden uygun olduğuna karar verdikten sonra bağ tesisi işlemine geçilir. Tesis öncesi bağ dikilecek alanda tahıl tarımı yapılması toprak organik madde düzeyinin yükseltilmesi bakımından en uygunudur. Tahıl çiçekleme devresindeyken toprak işlemesine yapılarak toprağa organik madde takviyesi yapılır. Kirizma. Bazı iklim ve toprak koşullarında her yıl sürülüp işlenen toprak katının hemen altında kalınlığı 8-10 cm'ye varan su geçirmez sert bir katman oluşur. Nedeni de ne olursa olsun bu sert toprak katı asma fidanın kök sisteminin serbestçe gelişmesini, yağmur ve kar sularının alt katlara süzülmesini zorlaştırıyor. Dolayısıyla yüzey akışlarını arttırır ve erozyona neden oluyor. Bu zararları önlemek ve toprağı daha verimli bir duruma getirmek için toprak altında oluşmuş böyle bir sert tabaka varsa bunu kırmak gerekir. Bu iş subsoiler veya riper denilen özel bir aletlerle yapılır. Aletin etki alanı iş derinliğinin tam iki katı kadardır. Aletin etkisini arttırmak için bu işlem toprak kuru olduğu zaman yapılmalıdır. Arazinin hazırlanması. Bu işlem meyilli arazilerin teraslanmasıyla ve kirizma işlemlerini kapsar. Meyilli arazilerde kontur dikim yapılarak teraslama işleminden kaçınılmış olur. Fakat bunun işleme ve kültürel uygulamalar bakımından birçok sakıncası vardır. Bu yüzden seki veya teras yapmakta fayda vardır. Arazimiz düz ise hazırlanması işlem olarak krizma yapmak gerekmektedir. Çünkü uzun yıllar sadece üzüm üretecek bir toprağın fiziksel, kimyasal ve biyolojik olarak iyi duruma getirilmesi gerekiyor. Basit, çapraz ve şerit krizma şekilleri vardır. Bunlardan amaca en uygun olan çapraz krizmadır. Fakat masraflıdır. En pratik olan da şerit krizmadır. Şerit krizma derinden işleyen krizma pulluklarıyla yapılabilmektedir. Yine arazimizden yabancı ot ve zararlarının da uzaklaştırılması da bu aşamada yapılır. Krizma için en uygun mevsim sonbahardır. Bu halde toprakta su rezervi sağlanmış ve iş azamisi olmayan mevsime kaydırılmış olur. Bu da işçi ekipman temini etmekte fayda olmaktadır. Taban gübrelemesi. Dikim öncesi arazi hazırlama işleminin önemli bir unsuru da toprağın organik madde kapsamının arttırılmasıdır. Toprak analizi raporuna göre değişebilmesine rağmen toprak hazırlığı sırasında dönüme 3-4 ton dolayında iyi yanmış ahır gübresi düşünülmelidir. Gübrenin toprağa hemen karışması uygun görülmektedir. Gübreyi şerit krizma yaparken vermek daha isabetli olur. Önce gübreyi verip sonra krizma yapmak doğru olacaktır. Fidan dikim yerlerinin işaretlenmesi. İşaretleme işleminin büyük bir özenle yapılması gerekir. Aksi halde ileride sıradan sapan fidanlar yapılacak bakım işlerinde sorun oluştururlar. Fidan sıraları en doğru olarak nivo veya prizma ile yapılır. İşaretleme yapılırken önce en uzun kenara paralel bir hat çizilir. İkinci olarak bu doğruya dik bir doğru çekilerek bunu sağlamak için de dik üçgenin özelliklerinden yararlanılır. Dikdörtgen dikim sistemi tercih ettiğimize göre diklik basit bir işlemle kontrol edilebilir. Çünkü parsellerde ise şerit ve ip yeterlidir. Çıplak köklü fidan dikim zamanı. Sonbaharda Ekim ayının ikinci yarısı Kasım ayıdır. İlkbaharda ise Mart ve Nisan aylarıdır. Tüplü fidan dikim zamanı ise yaz başlangıcında yüksek sıcaklığa başlamadan önce tamamlanmalıdır. İş bölgelerinde Haziran ayının ilk yarısını tamamlanmaktadır. Ege ve Güneydoğu bölgelerinde Mayıs ortasına kadar tamamlanmalıdır. Akdeniz sahil şeridinde Mayıs ayı başına kadar tamamlanmalıdır. Dikim çukurlarının açılması. Fidan çukurları belle veya toprak burgusuyla açılır. Çukurların derin ve geniş olması kök gelişmesini olumlu yönde etkilemektedir. Fidan temini. Belki de en çok zorlanacağımız konu da istediğimiz özelliklere sahip fidanı istediğimiz miktarda çabuk ve kolay temin etmektir. Çünkü Türkiye'nin ve özellikle bölgeye yakın bağcılık işletmelerinin sayısı mahduttur. Ayrıca bu işletmelerin istekler cevap verme imkanları da sınırlıdır. Böyle olunca çok önceden fidanlarımızı sipariş etmiş olmamız gerekiyor. Bir bağ için gereksinim duyulan fidan miktarı uygulanacak dikim sistemi neyse artık kare, dikdörtgen veya üçgen dikim aralığına göre değişiyor.
Dikim budaması. Tüplü fidanları dikmeden önce mutlaka bir dikim budaması yapılması gerekir. Burada ana amaç üst kısımda 2-3 göz bırakılarak gerisi kesilip atılıyor. Böylece bu budamada alıkonulan güçlü bir biçimde sürmesini sağlanır ve ileride şekil verirken bunlardan güçlü gelişen kullanılır. Köklerdeki yağ sürgünleri temizlenir, dip köklerde ucu alınarak yara ve enfeksiyon kapan kısımlar temizlenir. Bu işler fidanın üretildiği fidanlıkta fidanın sürgün ve kök gelişmesini kontrol edilerek de yapılarak kalitede iyileştirilir. Tüplü fidanlara dikim tuvaleti. Tüplü fidanların üst kısımlarına tek sürgün bırakılır. İdeal olan tek sürgün geliştirmektir. Tüplü fidan dikim tuvaleti yapılırken aktif büyümekte olan sürgün ucu kesilmez. Koltuklar alınır. Çoklu sürgün gelişimi varsa teke düşürülür. Köklerde kap dışına taşan yan ve dip kökler uçlarından kesilip çıkartılırlar. Poşet içindeki tüplü fidanların poşeti yırtılarak aynı derinliğe dikilirler. Tüplü fidanların tutulma oranı daha yüksektir. Dikim tuvaleti yapılan fidanların bir fungusit içeren bir çözeltiyle muamele edildikten sonra dikilmesi mantarı hastalıkları önlemek açısından yararlı olur. Budama işlemlerini yaparken de bir fidan diğerine geçerken budama makaslarını mutlaka alkol veya ateş ile sterilize etmek gerekiyor. Aksi halde bir fidanda bulunan hastalık diğer budama makasıyla taşınabilir. Dikim işlemi sırasında ayrıca aşı noktasına tutulmalı ve bu noktanın fazla oynamasına dikkat etmeli. Aksi halde aşı yerinden oynayıp kopabilir. Dikim öncesi mikorhiza mantarları fidan kökleri üzerine serpiştirilerek kök gelişmesini teşvik edilir. Bu organik uygulamanın arazi şartlarına etkinliği denenmektedir. Fidan boyu ayarlanmalı, fidan sürgünün bağlanacağı hereye yakın ve aşı noktası toprak seviyesinin 5-10 cm üzerinde olmalıdır. Çukurlar açılırken mutlaka aynı hizada açmak gerekir. Herek dikimi gözlerin bulunduğu kısımdan fakat gözlerin gelişmesine engel olmayan şekilde bir herek dikilir. Eğer destek sistemi birkaç yıl oluşturulmayacak ise bu hereğin yerden 1,5 metre yükseklikte ve yeterli kalınlıkta olması gerekir. Fidanların hereğe 8 şeklinde fazla sıkmadan bir pamuk ip ile bağlanması gerekir. Bir fidan dikim çukuru açınız. Çukuru tabandaki toprak gevşetilir. Yanlardan toprak sıkışması olmamalıdır. Çukuru sıkıca doldurunuz. Dikim esnasında toprak doldurulurken büyük hava boşlukları kalması kötüdür. Bu hava boşlukları kalmayan şekilde toprağa doldurulması fidanın ilk yıl gelişmesi bakımından çok önemlidir. Fidanın çukura yerleştirilmesi. Kökleri düzgünce dağıtınız. Gevşek toprakla çukuru doldurunuz. Bir kümbetle kapatınız. Kümbet fidanın kalem kısmının nemini korur ve muhafaza eder. Fidanları dikerken bir işaret kazığı kullanmak gerekir. Bu kazığı ortasına değecek şekilde fidanlar dikim çukuruna yerleştirilir. Aşı noktası toprak seviyesinden yaklaşık 10-15 cm yukarıya gelecek şekilde dikilir. Köklerin dikim çukuruna iyice yayılmasına özen gösterilir. Kümbet.
Bazen kışın soğuk geçtiği bölgelerde don tehlikesine karşı fidanlar ve ileriki yıllarda da asma toprakla örtülür ve don tehlikesi geçtikten sonra açılır. Bunun yerine gövde yüksekliği arttırmak ve meyilli yerler seçmek daha doğru olur. Tüplü fidan dikimlerinde kümbetle yapılmaz. Su kayıplarına karşı boğaz doldurulması yapılır. Sulama sık aralıklarla yapılır. Fidan dikim mekanizasyonu. Fidan dikimi iş gücünün azalması bakımından dikim mekanizasyonunun önemi giderek artmaktadır. Resimde aynı anda çift sıra fidanı traktör üzerine oturduğu yerden besleme yaparak gerçekleştiren fidan dikim makinesi görülmektedir. Dikim öncesi hazırlığı iyi yapılmış arazide daha rahat çalışma imkanı vermektedir. Can suyu verme. Dikimden sonra damla sulama sisteminin kurulması gerekir. Eğer kurma şansı yok ise mutlaka 1-2 hafta ara ile fidanlar tutana kadar 200 sefer can suyu mahiyetinde sulama yapılmalıdır. Kalite ve verimli bir bağcılık için damla sulama sisteminin bağ tesisi ile birlikte kurulması gerekir. Fidanların korunması. Asma fidan dikimi tamamlandıktan sonra ilkbahar gelişme döneminde taze sürgünlerin evcil veya yabani hayvanlar ile rüzgar ve benzeri nedenlerle zarar görülmesini önlemek, tek ve düzgün bir gövde oluşturması için bir koruma materyali ile koruma altına alınır. Son yıllarda endüstriyel olarak üretilmiş metal veya değişik plastik malzemelerden farklı özelliklerdeki koruma elemanları geliştirilmiş ve ülkemizde de kullanıma sunulmuştur. Koruma elemanının gelişen sürgüne mekanik zarar vermesi önlenmelidir. Koruma elemanları ilk gelişme dönemi sonuna kadar muhafaza edilebildiği gibi bazı durumlarda da daha uzun sürede tutabilmektedir. Yaz dönemi bakımı. Sürgünlerin tek gövde oluşturulması sağlanır. Yabancı ot kontrolü yapılır. Sulama ve gübreleme yapılır. Tek gövde oluşturması. İlkbaharda gözler patlayıp sürgünler gelişmeye başlayınca bu sürgünlerin hereye bağlanarak kırılmaları engellenmelidir. Gelişme durumuna göre patlayan gözlerden en iyi gelişen sürgün ana dal olarak seçilir ve diğerleri dipten kesilir. Oluşturulan destek sistemiyle birlikte seçilen ana dalın ilk telin hizasına gelinceye kadar gelişmesine izin verilir. Tel hizasına gelince ucu alınarak bu noktadan sonra iki sürgün gelişmesi sağlanır. Bu sürgünler sağa ve sola yatırılarak asmaya nihai şekli verilir. Sıra aralarının işlenmesi. Örtülü toprak işlemesi yapılan bağlarda yaz sonuna doğru sıra aralarına toprak muhafazasını sağlayacak, aşırı yağış alan ekolojide fazla toprak suyunu azaltacak ve toprağın organik madde içeriğini yükseltecek türlerin ekimi yapılarak yağış sezonuna kadar bitki gelişmesi sağlanır. Sıra üzerindeki bitki örtüsüyle kaplanmasına dikkat edilir. Bağda sıra aralarının işlenmesi. Faydalı böcekler için yaşam alanı oluşturulması amacıyla sıraların örtü bitkileri kaplanmalıdır. Asma çiçekleme döneminde sıra aralarına yer örtücü olarak ekilen bitkilerin tomurcukta patlamadan hemen önce ve çiçekleme başlangıcında biçilerek yüzeye serilir. Örtülü toprak işlenen alanlarda sıra üzeri mutlaka yabancı otlardan temiz tutulmalıdır.
Hastalık ve zararlı kontrolü. Asma zararları ve mantar hastalıklara karşı koruyucu uygulama yapılması fidan gelişim bakımından önemlidir. Sürekli ıslak topraklara sahip bölgelerde nematod zararı konusunda dikkatli davranılmalıdır. Sulama. Yaz dönemi bakım işlerinin en önemlisi sulamadır. Özellikle damla sulama sistemi tesis edilen bağlarda düzenli aralıklarla yapılmalıdır. Gelişme durumuna bağlı olarak sisteme entegre edilecek gübreleme ünitesinden bitki besin elementleri sulama suyu ile birlikte bitki kök bölgesine ulaştırılabilmelidir. Fidanlara dikimi takip eden ilk büyüme mevsiminde metrekareye haftada 5-10 kilogram su verilmelidir. Gübreleme. Genç omcaların ihtiyacını anlamak için toprak veya yaprak analizi yapılması gerekir. Toprak pH'sı 6-6,5 aralığında olması için tedbir alınması ve verilecek gübrelerden elde edilecek yararı arttıracaktır. İlkbahar başında veya sonunda gübreleme yapılması daha uygundur. Azot içeriği düşük, yavaş eriyen gübreler kullanılmalıdır. Azot, amonyum sülfat veya nitrat formunda verilmelidir. Meyve verimi teşvik eder. Potasyum kullanılan azotla aynı oranda kullanılmalıdır. Kaynak Profesör Doktor Zeki Kara ders notları.